Gerçekten özel bir buluşmayı çok kıymetli kıldınız. Bizlerle birlikte olmaktan başlangıcından bu yana destek olan herkese teşekkür ederim. Ve bu sürecin sürdürülmesine dönük hem Beylikdüzü ekibine hem de çok kıymetli jüri üyelerimize de varlıklarından dolayı minnet duygularımı iletirim. Tabii çok güzel cümlelerle bu akşam gerçekten daha da değerli kılındı. Vefa çok değerli bir kavram. Bence vefa kurumsallaşmayı, kurumları daha güçlü kılmayı sağlayan en özel duygu. Bu yönüyle Cumhuriyet Halk Partisi bünyesinde siyasetle uğraştığım zaman diliminin 15 yılını bitirmiş durumdayım. Ve 15 yıl bittiği dönem içerisinde her zaman yaptığımız her işin sonrasında işin içinde olan herkese teşekkür etmeyi, onlara minnet duygularımı iletmeyi hiç ihmal etmemeye çalıştım ve bu beni çok daha güçlü ve çok daha açıkçası özenli kıldı. Bu yönüyle bu uzun soluklu siyasi yolculuğun daha güçlü olabilmesi için dostluğun, sevginin, dayanışmanın çok önemli olduğunu bilen birisiyim. Cumhuriyet Halk Partisi bünyesinde olmak elbette ki güçlü duyguları da gerektirir. Çünkü bu parti ülkemizin kurucu partisi. Bu partinin kurucusu da ülkemizin kurucu lideri Mustafa Kemal Atatürk. Dolayısıyla biz çok daha özenli davranmak, çok daha kurumsal gücü büyütmek yönünde adımlar atmakla da yükümlüyüz. Tabii vefa bir insanın, toplumun geçmişine ve değerlerine duyduğu güçlü bağlılık sayesinde geleceğe doğru emin adımlarla yürümesini de sağlar. 2016'da böylesi bir süreci başlatmayı ilk düşünce olarak masaya koyduğumuzda dün gibi hatırlıyorum, değerli dostlarımla özellikle sevgili Süleyman Çelebi ve o dönem ilçe başkanımız Sayın Turan Taşkın Özer, diğer dostlarımızla oturup konuştuğumuzda böylesi bir duygunun bizim içimizdeki birçok arkadaşımızı daha güçlü çalışmaya, daha fazla motive etmeye sevk edeceğini konuşmuştuk. Bunu da açıkçası o günden bugüne ilçemiz yaşıyor ve yaşatıyor. Şimdi tabii benim İstanbul'da görev almamın bu süreci biraz daha farklı bir seviyeye taşımış olması beni de ayrıca gururlandırıyor. Tabii hafızayı güçlü tutmak, taze tutmak çok da değerli. Böylesi bir akışı sağladığınızda dünden bugüne gelen çok kıymetli isimler yarınlara dönük de partimizi çok daha özel bir sürece taşıyacaktır. Açık söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partili olmak ve az önce bahsettiğim gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e derin bir vefa duygusuyla bağlı olmak benim asla vazgeçmeyeceğim şiarımdır. Onun kurduğu cumhuriyeti, aziz vatanı kayıtsız şartsız beklemeden sevmek büyük bir özel bir vefa bağlılığı demektir. Şunu da söyleyelim, Atatürk ömrünü milletine vefa borcunu ödemekle geçirmiş, gerçek bir vatansever, emsalsiz bir kahramandı. Onun partisine, onun partisi içinde bulunan hiç kimseye vefasızlık asla ve asla yakışmaz. Bizler siyaseti bu ülkeye, bu millete vefa borcumuzu ödemenin bir yolu olarak görürüz ve öyle yaparız. O nedenle nice partiler gelir geçer, Cumhuriyet Halk Partisi dimdik ayakta kalır. Dimdik ayakta Cumhuriyet Halk Partili olmak her zaman herkesten çok çalışmayı da gerektirir. Çalışmanın çok değerli olduğunu bilen birisiyim. Çalışkan olmanın partimiz için olmazsa olmaz ve vazgeçilmez temel prensibi olduğunu da buradan paylaşmak isterim. Zira partimizin ve ülkemizin çıkarı için durmadan, yorulmadan çalışmak ancak ve ancak o zaman başarıya ulaşmak mümkün olabilir. Cumhuriyet Halk Partili olmak her türlü görev ve sorumluluğa kayıtsız şartsız da koşmayı gerektirir. Koşmayı gerektirir ve koşmakta zorundayız. Cumhuriyetimiz, yurdumuz, halkımız için görevden göreve koşacağız. Ne zaman ihtiyaç olursa, nerede nasıl bir koşuya, nerede nasıl bir emeğe, nerede nasıl bir mücadeleye gerek var ise o yönde, o mücadelenin en önde koşan neferi olma çabasını ben kendime ayrıca ilave bir şiar olarak da edindiğimi ifade edeyim. Bu yönüyle asla ve asla kim ne kadar koşuyor bakmadan kendi emeğini en güçlü seviyede ortaya koymanın Cumhuriyet Halk Partili her bireyin ortaya koyması gereken bir karakter olduğunu da düşünmekteyim. Atatürk'ün partisine borcumuzu ancak böyle ödeyebilir, vefamızı da ancak böyle gösterebiliriz. Bu duyguları hisseden, gereğini yerine getiren büyük Cumhuriyet Halk Partisi ailesini tüm Üyeleriyle birlikte kutluyor, yürekten her birine teşekkür ediyorum. Vefa ödüllerine layık görülen partimizin çok değerli, çok kıymetli isimlerini yürekten kutluyorum. Burada onlarla olmaktan da büyük onur duyuyorum. Yöneticilerin, siyasetçilerin vefasızlığı dolayısıyla tek bir vatandaşın bile kalbinin kırılmadığı, sevgi dolu, çok mutlu bir ülke diliyorum. Umuyorum bunu başaran, bu adımları bize attıran, yine hep birlikte bu başarının bir parçası olacağımızı düşündüğüm Cumhuriyet Halk Partisi olur. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.